Arkadaşlar bu kalkmıyor. Ben nasıl video çekeceğim? Kalkar mısın yerimden? Hep sen yiyemezsin. Hep sen yiyemezsin. Hayır, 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 hayır. Tamam, ben yemeğe başlayayım, vereceğim sana söz. Dur, dur, yerim bıyıklarını. Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün e, bayağıdır yapmıyorduk. Mukbang ve soru cevap, soru cevaplı mukbang, artık ne demek isterseniz. Bir de minnamız var, konuk oyuncumuz. Kendisi e, doymayan <laughs> bir kedi. Özellikle fast food'a bayılan biri. K F C yerken bana eşlik edecek. Çok zorlanırsam kendisini dışarı almak zorunda kalacağım. Ben onları yiyeceğim. Senin ağzından da yerim ama lütfen ilk ben yiyeyim, olur mu? Normal bir menü aldım. iki adet küçük şu tavuklarımdan var. Normalde dört adetti ama bu menü iki kişilik olduğu için Ömer'le paylaştık. Birazcık patatesim var, ranch sosum var. Ve en sevmediğim içecek olan Pepsi'm var. Şimdi ben Instagram'da sorular sordum. Eğer beni hala oradan takip etmiyorsanız takip ederseniz çok mutlu olurum. Tavuklardan bir tanesini tadarak başlayayım. Bu arada acıktım. Bayağı acıktım hem de. Ham da yalnız. Ranch yiyor. Bu kedi şaka mıdır ya Rabbi? Hayır! Zararlı. Şunu bir Ömer'e verip geliyorum. Sorudan başlamadan önce şey yapayım, kendimi tanıtayım az çok. on dokuz yaşındayım, Haziran doğumluyum, İkizler Burcu'yum. bir altmış dört bir altmış beş boylarında falanım. kırk üç kilo falanım. Hatta geçen de kırk bir kilo falan çıktım, çok zayıfladım. Yeni üniversiteye geçtim, hazırlık okuyacağım bu sene. Aydın Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği kazandım. Bu kadar. Beni bilen biliyor zaten, yani bayağı da bu mecradayım. Tamam, ilk soruyla başlıyorum. Herkesin sürekli link vermesi hakkında ne düşünüyorsun? Sıkıldık artık. Evet, sıkılmanız çok normal. Ama bunlar için de e, yani influencerlara kızmıyorum. Çünkü Instagram'ın şöyle bir özelliği var. Mesela YouTube'da normal herhangi bir video paylaşımından bile para kazanabiliyorsunuz. Ama Instagram'da çoğunluk olarak sadece link üzerinden para kazanılıyor ve insanlar sonuç olarak bunu artık bir meslek olarak yaptığı için ne tık tıklıyor ya. İnsanlar sonuç olarak bunu artık bir meslek haline getirdiği için, meslek olarak yaptığı için link paylaşmak zorundalar. Ama ben de fazla paylaşıma, fazla link paylaşımına karşıyım. Bir de herkes bu şekilde para kazandığı için herkes link paylaşıyor. O yüzden birazcık da fazla fazla geliyor. üç beş kişi olsa o kadar göze batmaz aslında. Dershanede hocalara soru çözdürmek çok zor. Sen neler yapıyordun? Evet. Bu bayağı bir zor. Size bundan önce de bahsettiğim bir uygulama vardı. Belki hatırlarsınız.
Kunduz diye. Benim belki de telefonumda en yararlı uygulamalardan biri olabilir. Ben dershaneye gidiyordum ama o kadar çok öğrenci vardı ki hocalar hiçbir öğrenciye yetişemiyordu. Ve mesela bir hocaya götürdüğümde hani maksimum üç soru beş soru götürebiliyordum. Çünkü sırada bekleyen öğrenciler vardı. O yüzden bence yani kendinize yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri Kunduz'a sahip olmak. Bilmeyenleriniz kalmamıştır ama ben yine de anlatayım. Uygulamanın ismi Kunduz. Çözemediğiniz bir sorunun fotoğrafını çekiyorsunuz, uygulamayı yüklüyorsunuz ve beş dakika içerisinde size hocalardan geri dönüş geliyor. Mesela eğitmenden çözüm geldi ama siz anlamadınız ya da herhangi bir şeyde takıldınız. O zaman eğitmene canlı bir şekilde ulaşıp ekstradan açıklama alabiliyorsunuz. Yani siz anlayana kadar eğitmen sizinle ilgileniyor diyebiliriz aslında ve ya bence bu çok önemli bir nokta. Çünkü herkes tek seferde bir şey anlamak zorunda değil. Uygulamanın, eğitmenin sizin üzerinize böyle ekstradan düşüp cevap vermesi bence çok güzel bir şey. Bunun dışında uygulamada konu anlatımı ve tekrar materyalleri de var. İstediğiniz konunun videosunu bulup beş dakikada anlayabiliyorsunuz ya da tekrar yapabiliyorsunuz. Ve özellikle bu ekonomideyken, yani biliyoruz hepimiz dershanenin özel hocaların ne kadar tuttuğunu. Onlardan çok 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 daha uygun fiyata Kunduz'a sahip olabilirsiniz. Hele de bu dönemdeyken, çünkü size bir sürprizim var. Şu an biliyorsunuz ki okula dönüş sürecindeyiz. Bu indirimler çok sürmeyecek. O yüzden kaçırmayın derim. üç yüz Sıla koduyla şu an dönemlik paketlerde yüzde elli artı üç yüz T L indirime sahip olabilirsiniz. Yani daha ne yapayım? Ve tüm dönem indirimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Bence kesinlikle bu dönemde bu fırsatı kaçırmayın. Umarım siz de Kunduz sayesinde güzel sonuçlar, istediğiniz sonuçlara varırsınız diyorum ve kaldığım yerden videoya devam ediyorum. Bu arada K F C'yi kınıyorum çünkü menü çok kötü. Haberiniz olsun. <laughs> Mesela biriyle konuşuyorsun. İlk yazan o, sonra sıkıldım falan deyip bitiriyor. Nasıl hissedersin? Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Gerçek aşk ve aşk sanılan. Üzülmeyin. Yani şu kafaya girebilirsiniz. Demek ki bu benim için doğru kişi değilmiş. Gerçek aşk değilmiş. Öyle bir devirdeyiz ki herkes önüne gelene yazıyor, sonra da sıkılıp bırakıyor yani. Ayıp. Bir ısırık hamburgerimden alıyorum. Bu hamburgerin <laughs> dünden kaldığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Günlük rutininde neler yapıyorsun? Şöyle kalkıyorum, kahvaltı hazırlıyorum. Annemle kahvaltı yapıyorum. Ee, biliyorsunuz ki evde iki tane bebek var. <laughs> Onları besliyorum. Sonra bu on beş kiloluk mamalardan satın alıyorum ben Trendyol'da on beş günde bir, ayda bir. Mamaları çıkarıyorum dışarıya. Belli başlı yerlere koyuyorum. Birazcık kedilerimi seviyorum. Sonra eve geliyorum. Ondan sonrası plansız. Yani bu sabah şeyim tamamen planlı bu şekilde geçiyor. Sonra telefonda takılıyorum.
Ee, video çekeceksem video çekiyorum. Dizi izliyorum. Yatıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> Dışarı çıkıyorum. Yani tamamen böyle. Evet, geldi bizim dedikodu perilerimiz. Hadise ve Mehmet Dinçerler ayrılığı hakkında ne düşünüyorsun? Bir kere Hadiseye bu yapılır mı? Türkiye'nin starı bile mutlu olamıyorsa biz nasıl mutlu olacağız? Açıkçası ben bu konu hakkında çok bir bilgi sahibi değilim. Ben evlendiklerini bile bilmiyordum. <laughs> Duyduğum kadarıyla Kerimcan Durmaz'la falan videoları bir şeyleri çıkmış. İnşallah öyle bir durum yoktur. Yani en azından böyle bir durum için Hadise harcanmamıştır demek istiyorum. Gloria Jeans'i hiç sevmezdim zaten. Doğru mu söyledim bilmiyorum. Gerçekten kahveleri hayatımda içtiğim en kötü kahvelerden biri. Bundan önce iki üç kere içtim. O da Starbucks'ta falan çok sıra olduğu için. Bundan sonra da hiç içmeyeceğim. Büyük de bir e, şeye düşeceklerini düşünüyorum. Müşteri kaybettiklerini düşünüyorum. Hadise yapılmaz. Mis gibi, mis gibi karı. İç mimarlık istiyordunuz. Sanki önce vaz mı geçtiniz? Puanınıza göre mi tercih yapmak istediniz? İnsanların fikirleri, arzuları, diledikleri değişebiliyor. Tercih dönemindeyken iç mimarlık ve mimarlığı çok düşündüm. Yani zaten hani her mesleğin tamam okey iş imkanı çok azaldı. Yani ne bileyim o işsiz kalacağım şeyi var ya. O yüzden yazmak istemedim açıkçası. Dış görünüşünde değiştirmek istediğin yer var mı? Neresi? Şimdi şöyle ki ben aslında kendimle çok, yani belki gözükmüyordur dışarıdan öyle ama kendimi seven, kendime barışık olan bir insanım. Ve hani bir yerimde bir sıkıntı varsa bile onu e, en hafif şekilde atlatmaya çalışıyorum. Mesela atıyorum sivilcelendim mi? Tamam kafama takıyorum. Ay niye ben sivilcelendim işte çirkin duruyor falan diyorum ama yani bunu on dakika diyorsam tüm gün düşünmüyorum mesela. Lisedeyken mesela öyle değildim. Çok kafama takıyordum her şeyi. Yani ne kadar çirkin, şöyleyim böyleyim diyordum ama sonra düşünüyor, diyor ki kendi niye bunu yapıyor? Yani çirkin olabilirim, güzel olabilirim ama bu kime neye göre? Ben kendimi bu şekilde beğeniyor muyum? Evet. O zaman benim için hiçbir sıkıntı yok. Ama insan kendini ne kadar sevse de, ne kadar olumlama yapsa da etse de tabii ki de insanın değiştirmek istediği yerleri olabilir. Ben mesela fiziğimden hiç memnun değilim. Bacaklarımı mesela hiç sevmiyorum. Çünkü çok ince olduğum için her bir şey giydiğimde bacaklarım böyle duruyor. Çırpı gibi, iskelet gibi artık ne derseniz. Kilo almak istiyorum. O yüzden de deneyeceğim. Kilo almayı deneyeceğim. Şimdi hemencecik devam ediyorum. Sigara içmiyorum. Öyle bir soru gelmiş. Bu arada şey soruları çok gelmiş. İşte okulun ilk günü nasıldı falan. Yani arkadaşlar okulun ilk günü zaten gitsem size çekeceğim. Daha hiç gitmedim. O yüzden o da bir yanlış anlaşılmış. Daha okulum başlamadı. Birkaç gün sonra başlıyor. Ee, bu hamburger bayat. Eminim. Yani dünden kaldığına eminim ve ben buna doksan beş lira verdim.
Neyse. Korkuyor musun diye bir soru da vardı. Onu da cevaplayayım hazır aklıma gelmişken. Evet. Bir tık tırsıyorum ama evden değil. Arkadaş ortamı şöyledir böyledir falan değil. Ben herkese insan gözüyle bakıyorum. Kimseyi kendimden üstün görmüyorum. Korktuğum şey dersleri. Bir de şeyden korkuyorum. Mesela lisedeyken size herhangi bir şeyin haberi veriliyor. Söyleniyor. Derste söyleniyor, orada söyleniyor, böyle, burada söyleniyor. Üniversitede galiba şöyle bir sistem var. Sürekli sistemden takip etmeniz gerekiyor herhangi bir şeyi. O yüzden bir tık da ondan korkuyorum. Hani bir şey kaçırmaktan. İyi okul öyle bölüm mü? İyi bölüm öyle okul mu sence? İyi bölüm. Çünkü tabii ki de okulda çok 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 önemli ama sonuç olarak seneler boyunca bir şeyler öğrenmeye çalışacaksınız ve öğrendiğiniz şeyin sonrasında mesleğini yapacaksınız. İleride neler yapmayı planlıyorsun? Ben ticarete atılmak istiyorum. Yönetici olmak istiyorum. Bunları düşünüyorum şu an. YouTube'da devam etmek istiyorum. Sosyal medyada devam etmek istiyorum. Link paylaşmak istiyorum. Beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız. <laughs> İsteyip de asla gerçekleşmeyeceğine inandığın şey. Ay bu çok zormuş. Düşüneyim. <laughs> Düşünün ki ya ben yemek yemeyi unutuyorum bu arada ya. Üf. Düşünmem lazım. Buldum. Ekonominin iyileşmesi. <laughs> Geçen seneki arkadaşlarınla neden görüşmüyorsun? Hangilerinden bahsediyorsun bilmiyorum. Çünkü çoğu arkadaşımla hiç görüşmüyorum. Ama kimseye bir yanlışım olduğunu düşünmüyorum. Yanlışım varsa da gelinip benimle konuşulmadı hiçbir arkadaşlıklarımda. O yüzden yanlışımı öğrenmeme de fırsat verilmedi. Genel olarak böyle bir cevap verebilirim. Son olarak birazcık Miss Turkey konuşalım. Şimdi Miss Turkey ben bilmiyorum bu arada. Kim birinci oldu, kim ne yaptı etti. O yüzden şöyle bir internete yazacağım. Aa, burada bir, bir sürü kişi hakkında böyle fotoğrafları falan var. Şimdi bu kadın hakkında mesela birazcık konuşabiliriz. Tamamen kendi güzellik algılarıma göre konuşacağım. Asla kimseyi incitmek gibi bir niyetim, şeyim yok. Selin Elbek'miş bu. bir yetmiş sekiz boyunda, yirmi üç yaşında ve tıp fakültesi son sınıf öğrencisi. Tıp fakültesi öğrencisi olması hiçbir güzellik algısını değiştirmedi. Ben de bunu niye yazmışlar bilmiyorum. Neyse. E, saçları çok güzel. Elleri falan, vücudu da çok güzel. Fakat ben yüz, yüzünde bir gariplik var. Burnu falan güzel, dudakları çok güzel. Ama sanırım şu, e, ben şeyi beğenmedim. E, gözüyle kaşı arasındaki o mesafeyi beğenmedim. Kaşı bana birazcık düşük geldi ve e, orada bir tuhaflık hissediyorum. Birazcık al... Ben neyi tartışıyorum? Neyse, ben bunu seçmezdim. Kendim bir değerlendirmeye e, şey yapıyor olsaydım. İkinci e, kişimiz şöyle bir hanımefendi.
Aleyna Şirin diye biri. Malatya doğumlu, yirmi bir yaşında, bir yetmiş altı boyunda, Özyeğin Üniversitesi'nde iç mimarlık okuyor. Ya bu bilgiyi niye vermişsiniz ki? Bir şey mezun olmasa da katılamıyor mu güzellik yarışmasına? Güzellik yarışmasıyla mesleğin, bölümün ne alakası var abi? Neyse, gayet güzel. Seçebilirdim. Herhangi bir benim güzellik algıma göre bir şey görmedim yüzünde. Miss Turkey birincimiz bu seçilmiş. Nur Sena Say. on dokuz yaşında, küçük diğerlerine göre. Mersin doğumlu, yirmi dört yaşında. Ha, on dokuz numaraymış. Ne on dokuz yaşında? bir seksen boyunda, Mimar Sinan'da mimarlık bölümünden mezun. Ben bunu seçmezdim. Diğer kızı seçerdim. Bence diğer kız çok daha benim fikrime göre okey. Ama bu fotoğrafta çok güzel çıkmış. Yani biraz da fotoğraf açısıyla alakalı tabii ki de. Mesela üstteki fotoğrafta beğenmedim ama buradaki fotoğrafta çok güzel çıkmış. Siz zaten çoğununa bakmışsınızdır ama Hande Deniz Ulu diye bir yarışmacı katılmış. Ben seçmezdim. Bu arada yorum yapmayacağım çünkü çok kırıcı olabileceğini düşünmeye başladım. <laughs> Siz zaten girip bakarsınız isterseniz. Ben yine seçmezdim. Ee, yine büyük ihtimal burundan ya, ya da bir tuhaflık var ama büyük ihtimal ya burundan ya da başka bir şeyden. Üçüncü olarak Derya Çetinkaya. Yine hukuk. Abi ne çalışkanlar gelmiş hepsi buraya. Hı, yine seçmezdim. Yine bir tuhaflık var. Dudaktan sanırım. O Esil Kaya. Çok çok güzel. Belki hani birinci seçilecek kadar değil ama bence çok güzel bir kadın. İrem Su Kahraman Türk. Aşırı güzel. Aşırı güzel. Niye seçilmedi hiçbir fikrim yok. Tamamen benim güzellik algılarıma uyuyor. İlayda Üstün. No. İpek Arsu diye biri. Çok tatlıymış ama ı-ı. Selver Mira diye biri. Yine çok güzel. Bu e, benim şeyimde olabilirdi büyük ihtimalle. Seçeceklerim arasında olabilirdi. Nil Diz, Diz, Diz ne? Dizdar. Ben o böyle sert bakışı <laughs> sevmedim herhalde, o yüzden seçmezdim. Tuana Kurt. Mm-mm. Yorum yapamıyorum artık çünkü çok e, <laughs> bilmiyorum. Nurten Ayten. Bir gariplik var ama ben anlayamıyorum artık gariplikleri. <laughs> Sude Tan Yıldız. Mesela bu kadının vücuduyla kafası sanki fotomontaj gibi. <laughs> Ay bu kız çok güzel bence. Zeynep Elif Özal. Bilgi Üniversitesi'nde radyo bir şey bir şey. Televizyon haberciliğiymiş, ne radyosu, yalancı. Şirin Abu Faur diye biri. Seçmezdim. Ece Aydemir. Aydın Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi.
Şimdi bu kız okula döndüğünde bu kıza demeyecekler mi sen Miss Turkey'ye katıldın ama kazanamadın diye. <laughs> Ama çok güzel bir kız. Berfin Ant yine bir hukuk öğrencisi ve bence güzel. Şu an e, asla çirkin güzel diye bir ayrım yapmıyorum bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Tamamen Miss Turkey birincisi olabilir mi olamaz mı benim gözümde diye bakıyorum. Nursena Say birinci olan hanımefendi. Mimarlık bölümü mezunu. Bu arada fotoğrafta çok güzel çıkmış. O yüzden ya bence tamamen o benim kötü dediğim de fotoğraf açısındandı. Merve Yıldırım. Seçmezdim. Bu kadar. Dostlarım, dostlarım, dostlarım. Umarım videoyu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ben çekerken çok eğlendim. Uzun zamandır sizinle oturup böyle sohbet etmiyorduk. Bundan sonra benden ne tarz içerikler istersiniz yorumlarda bekliyorum. Bu arada size bir şey soracağım. Videoda da bahsettiğim üzere kilo almak istiyorum demiştim. Bacaklarımın inceliğinden falan muzdaribim birazcık. E, sporda başlamak istiyorum ama önce birazcık üniversiteye gidip işte e, saatlerimi falan filan öğrenip ona göre bir program ayarlamam lazım. Ona göre hayatımı artık düzene sokmam lazım. O yüzden o bir sonraki aşama aslında ama şu anlık birazcık böyle kilo almak istiyorum. üç beş kilo tarzı. Yani alabildiğim kadar daha doğrusu. Ve bu kilo alma sürecinde de size video çekmek istiyorum. Yine vlog tarzı ya da bugün ne yiyorum tarzı bir şey olur diye düşünüyorum. İster misiniz? İsterseniz yorumlarda belirtirseniz çok ama çok mutlu olurum. Videom da bu kadardı. O zaman hepinizi çok ama çok seviyorum. Çok ama çok öpüyorum. Kendinize çok ama çok ama çok ama çok ama çok dikkat edin. Bu arada beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız ekran adımı yazıyorum artık, ayıp edersiniz. Lütfen takibinizi alırım, bir tane böyle çık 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 yapın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup videoyu like atarsanız da beni ekstra mutlu edersiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum ve hoşçakalın. Ne kadar mutluyum bugün. Modumdayım. <laughs>